Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Güzel bir günde sizlerle birlikte olmak ve sorularınıza cevap vermek istedim. Hem de merak edilen gene Astroloji Dergisi ile ilgili, Kozmik iki bin yirmi bir dergisi ile ilgili de so-, sıkça sorduğunuz sorular var. Yine onlara cevap vermek istedim. Ee, bu dergiye ulaşmak için URANYEN Astroloji Derneği'ne üye olmak zorunda değilsiniz. Ama, e, dergiye nasıl ulaşabileceğinizi ve nasıl almak istediğinizi öğrenmek için de size vereceğim telefon numarasından arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz üç iki yüz yetmiş beş elli bir elli beş numaradan ulaşarak dergimize, e, ve büt-, iki bin yirmi bir yılındaki bütün gelişmelerinizi, artık hangi konuda istiyorsanız, aşk olsun, para olsun, kariyer olsun, hepsine ulaşabilirsiniz. Öncelikli olarak bunu tanıtmak istedim. Sonra, e, Asteroidlerin Büyülü Dünyası kitabımdan da bahsetmek istiyorum. Bunu bulamadığınızı söylüyorsunuz, e, şeylerde. Okulumuzda satılıyor arkadaşlar bu. Okulumuzla irtibata geçerek okulun sipariş hattından hem Asteroidlerin Büyülü Dünyası kitabını alabilirsiniz, hem de eril dişil kartlarımızı alabilirsiniz. Eril dişil kartlarımız ve Asteroidlerin Büyülü Dünyası içinde, e, WhatsApp sipariş hattından bize ulaşmanızı rica ediyorum. sıfır beş yüz otuz üç üç yüz elli altı altmış dört altmış dört numaradan ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Evet, şimdi I am all yours. E, sorularınızı cevaplamaya hazırım.
Şimdi benim ilk sorum, e, kişisel sorum, iki bin yirmide bizleri neler bekliyor diye soracaktım ben.
E, iki bin yirmi birde sizleri neler bekliyor olduğunu burada Kozmik Bilinç Okulu'nun, e, yedi tane öğretmeni olarak yazdık. E, yani oturup da tekrar teker teker bunu anlatmak istemiyorum. Zaten o kadar çok, e, demeç verdim ki iki bin yirmi birde bizleri neler bekliyor konusunda. Dergiden okuyabilirsiniz.
Tamam. E, bir de bu koronanın durumunu söyle, e, öğrenmek ve söylemek istiyorum. Ne öngörüyorsunuz bu korona ile ilgili?
Peki, ben bunu zaten derslerimde çok sıklıkla söylüyorum arkadaşlar. Kuzey Ay düğümü, Neptün, e, Güney Ay düğümü karesi olan evredeyiz. Bu sağlık sorunu ya da hayatın diğer alanları ile ilgili sorularda şu anda genel bir belirsizlik hakim hayat içerisinde ve bu genel belirsizlik, e, zaten bir süre daha devam edecek. Önümüzdeki sene Mart ayından itibaren bu konunun aşamalı olarak hafifleyeceğini, ondan sonra da, e, yavaş yavaş düzeleceğini düşünmeni, düşünebilirsiniz, bilebilirsiniz. Bu tabii ki, e, virüs sorunu hani bugün pat diye bitti dediğiniz zaman bitebilecek bir sorun değildir. Zaten toplamda bütün astrologlar olarak iki yıllık bir döngüyü öngörmüştük. O iki yıllık döngü zaten şu anda onun içerisindeyiz. Ama iki bin yirmi bir yılı içinde bu konu gündemimizden özellikle Mart ayından sonra yavaş yavaş, e, uzaklaşacak diyebiliriz. Ama yine de siz tedbirleri elinizden bırakmayın.
Evet, yeni soruya geçmeden önce dergi için numarayı tekrar istemişler. Onu...
sıfır beş yüz otuz üç iki yüz yetmiş beş elli bir elli beş numaradan arayıp, e, dergiye nasıl ulaşacağınızı öğrenebilirsiniz.
Evet. Şimdi bir diğer sorum da. Satürn ve Jüpiter, e, Kova burcuna geçiyormuş. Bunların burç burç etkilerini mi verirsiniz yoksa bize hayatımıza nasıl etkileyeceğini nasıl anlatırsınız?
Jüpiter ve Satürn'ün e, Kova burcuna geçmesiyle ilgili e, çok fazla post yazdım. Ya, yazmaya da devam ediyorum ama anladığım kadarıyla genel olarak burç burç etkilerini öğrenmek istiyorsunuz, öyle değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Astroloji burçların çok ötesindedir. Şimdi tamam, istediğinizi vereyim ama siz de <laughs> istediğinizi vermeden önce astrolog pazarlığı, istediğinizi vermeden önce aslında önce size doğru bilginin e, ulaşmasının nasıl olacağını anlayın. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Jüpiter ve Satürn sosyal gezegenlerdir, toplumsal gezegenlerdir. Bu e, burçlar bazında değil, kolektif enerji bazında değerlendirilmesi gereken bir etkiyi çalıştırır. Bütün burçlar bundan etkilenecektir. Bir kere kafadan öncelikle bunu anlamanız gerekir. Çünkü Jüpiter ile Satürn'ün döngüsü yirmi yıllık döngüleri anlatır. Demek ki biz önümüzde yirmi yıl sürecek bir etkiden bahsediyoruz. Ve bu her e, yaşam planı için mutlaka hayata sirayet edecek bir etkidir. Bu yirmi yıllık döngüler içerisinde özellikle haritalarınızdaki Kova burcu evi neredeyse, yani işte yükseleni e, koç olan, yükseleni boğa olanlar açısından değerlendirmeniz gerekir. E, Kova burcu eviniz neredeyse o alanda yapılanmalar olacak demektir. Ve bunların süresi yirmi sene olacak demektir. Yani yirmi yıllık bir periyodu düşünerek o alanı analiz etmeniz gerekir. Eğer Jüpiter Satürn sizin birinci evinize geliyorsa bu size sosyal anlamda evlilik getirebilir, boşanmak getirebilir, iş hayatında girmek gerek getirebilir, iş kurmak getirebilir, e, to, sosyal ve toplumsal tanınırlılık getirebilir. Eğer Jüpiter Satürn sizin ikinci evinize giriyorsa, farkındaysanız burçlardan değil evlerden gidiyorum. Çünkü bizim yaşam planımızda burçlardan daha ziyade o ev alanındaki konular gündemimize gelecektir. Eğer Jüpiter Satürn sizin ikinci evinize giriyorsa mutlaka parasal konularda, finans konularında yapmanız gereken adımlar, atmanız gereken atılımlar e, söz konusu olacak demektir. Eğer Jüpiter Satürn sizin üçüncü evinize giriyorsa bu sefer yakın çevrenizle olan ilişkilerinizde e, ya da eğitim hayatınızda bir yapılanma olması durumu söz konusudur ve bu yaklaşık yirmi sene sürecek bir süreci de anlatıyor olduğu için belki bir eğitim almaya başlayacaksınız ve o aldığınız eğitim size bir kariyer fırsatı sunacak. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Eğer Jüpiter Satürn sizin dördüncü evinize giriyorsa bu sefer aileden, baba evinden, köklerden ayrılıp kendinize bir hayat planı kurmakla alakalı bir yaşam döngüsünün içerisine gireceksiniz demektir. Eğer Jüpiter Satürn sizin beşinci evinize giriyorsa bu sefer belki aile içinde gene çocuk yapmak, çocuk sahibi olmak, çocuk için evlenmek, çocukların hayatlarıyla ilgili planlar yapmak gibi bir takım konular gündeme gelecektir. Jüpiter Satürn sizin eğer altıncı evinize giriyorsa sağlık konusunda mesela dikkat etmeniz gerekir. Hayat planınızda sağlıkla ilgili e, konular, ameliyatlar, operasyonlar gündeme gelebilir. Yine iş hayatınızda bir takım kurumsal durumlarla söz konusu olabilirsiniz. Emekli olabilirsiniz, iş kurabilirsiniz. İş arkadaşlarıyla bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Eğer Jüpiter Satürn sizin yedinci evinize giriyorsa bu sefer partnerinizden, ortaklığınızdan ya da eşinizden kaynaklanan bir takım durumlar söz konusu olabilir. Birlikte olmak, Evlenmek, boşanmak, ortaklık yapmak, iş kurmak gene buna keza dair dahildir. Jüpiter Satürn eğer sizin sekizinci evinize geliyorsa bu sefer miras konuları, vergiler, krediler, borçlar gündeminize gelecektir. Bunlarla ilgilenmek için, e, bunlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Jüpiter Satürn sizin dokuzuncu evinize geliyorsa bu sefer yurt dışı bağlantılar, uluslararası ticaret, yüksek öğretim, hatta bürokratik konular, başka bir ülkede yaşamak veya işte şehir değiştirmek, ülke değiştirmek gibi konular gündeme gelecektir. Jüpiter Satürn eğer onuncu evinizde geliyorsa bu sefer kariyer alanında kendinizi getirebileceğiniz en yüksek seviyeye getirmekle ilgili bir takım misyonlar çalışacak demektir. O yüzden toplumsal sorumluluklar, görevler ve projeleri yöneteceksiniz demektir. Jüpiter Satürn sizin on birinci evinize geliyorsa sosyal içinde bulunduğunuz sosyal çevre içinde bir yapılanma durumu söz konusu demektir. Ve bu yapılanma içerisinde de siz belki bazı derneklere, gruplara, kuruluşlara üye olmak zorunda kalırsınız. Bizim URANYEN Astroloji Derneğimizde olduğu gibi. Veya tam tersi buralarla olan bağlarınızı kopartmak zorunda kalabilirsiniz. Ee, ve Jüpiter Satürn sizin on ikinci evinize geliyorsa bu sefer bilinçaltında, karanlık alanda, görünmez alanda, belki yine e, okült alanlarda veya e, ruhsal ve psikolojik alanlarda yapılandırmalar yapmanız gerekir. Yabancı ülkelerle e, kaynak paylaşımı yapmanız gerekir. Çünkü kolektif bilinçaltı aynı zamanda on ikinci ev yabancı ülkeleri de anlatır ve buralarda yapılabilecek sosyal ve toplumsal faaliyetleri gösterir. Dolayısıyla sizin kova eviniz haritada neredeyse siz Jüpiter ve Satürn'ü orada yaşayacaksınız. O yüzden bana Koç burcu Jüpiter Satürn'ü nasıl yaşayacak diye sormayın. Ee, zaten bunu yükselene göre bakılması gerekir. Yükselene, yükseleninizi birinci ev alarak baktığınızda haritalarınızda en azından kendinizi keşfedecek kadar astroloji bilginize sahip, bilgisine sahip olmanızı sizin adınıza isterim. Çünkü bu afaki bir şekilde genel olarak söylenebilecek bir şey değildir. Mesela Koç burcu şey e, Jüpiter Satürn balıkları etkileyecek de başakları etkilemeyecek mi? Yani böyle bir şey yok. Hepimiz etkileneceğiz. Fakat spesifik olarak öğrenmek istiyorsanız ve bunu herhangi bir şekilde danışmanlık almadan hani kendi kendime öğreneyim istiyorsanız eğer, en basitinden bir doğum haritanız hakkında e, bilgi alabilecek bir kaynağa ulaşın. Ondan sonra bunları yavaş yavaş zaman içerisinde öğrenebilirsiniz.
Çok güzel. Biri yeni bir şeye adım atmak için iyi bir zaman mı diye sormuş.
Tabii özellikle yirmi bir Aralık. E, zaten bunu hep söylüyorum. iki bin yirmi e, yılı zaten şahane sonlanmalar yılıydı. iki bin yirmi bir yılı da şahane başlangıçlar yılı. Bunu unutmayın. Dolayısıyla herhangi bir şeye yeni adım atmak için Jüpiter ve Satürn'ün kova enerjisini kullanmak kadar muazzam bir şey olamaz yani. Çok çok değerli bir kombinasyon ve dediğim gibi yirmi yıllık bir döngü. E, herkese hayırlı başlangıçlar dilerim, temenni ederim.
Doğum haritamı nasıl çıkartabilirim bilmiyorum diyen birileri de var.
İşte bu çok güzel bir soru. <laughs> Derin bir nefes aldım. Ee, internette doğum haritası çıkartabileceğiniz ücretsiz, e, siteler var arkadaşlar. Doğum bilgilerinizi girerek doğum haritalarınızı çıkartabilirsiniz.
Ee, biri de sormuş ki ülkemize ne getirir bu oluşum?
Çok güzel. Ben bunu gene defalarca anlattım. Türkiye'nin arkadaşlar Jüpiter Satürn, e, sekizinci evine girecek. Jüpiter Satürn sekizinci evine girdiği zaman bizim ülkemizin dördüncü evine, ki orada Mars'ımız, Satürn'ümüz ve Merkür'ümüz var ülke haritasında, üçgen vermeye başlayacak. Yine on ikinci evinde ayımız var ki yirmi dokuz derece ikizler. Ona da üçgen vermeye başlayacak. Dolayısıyla biz Türkiye üzerinde hava elementlerinden kaynaklanan bir üçgen olacak. Her şeyden önce Türkiye'ye nefes aldıracak diye düşünebilirsiniz. Ee, bir anlamda, e, hava ele-, elementindeki bu üçgen akış ülke, ülke için bir rahatlama, bir nefes alma süreci anlamına gelecektir. Tabii ki dört sekiz ev, e, on iki evleri astrolojide karanlık evlerdir. sekizinci evi ayrıca da, e, krizler, kriz yönetimi, maddi kaynaklar, vergiler, borçlar vesaireler açısından da değerlendirdiğinizde yine ülkenin yapılanmasındaki, e, kredi yöntemleri, faiz yöntemleri, vergiler, krediler, borçlar vesaire gibi konuların gündeme geleceğini unutmayın. Fakat ülke haritasındaki Mars'ına, Satürn'üne, Merk-, e, Merkür'e de üçgen yapacak bu kombinasyon. Ben bunu yasal düzenlemeler, e, faizler, e, para, para piyasalarındaki dengeler, e, yine ülke haritasındaki Ceres'in üzerinden geçeceği için tarım, tarım ürünleri ve gıda sektörü üzerine alınacak yeni yasal kararlar, yasal tedbirler şeklinde öngörüyorum. Fakat temel olarak hava elementinden üçgen alacağımız için aslında e, ülke açısından da son derece değerli bir alana geçeceğimize inanıyorum. Bu tabii yeni oluşumlar anlamına geliyor. Hem politik anlamda hem, e, sosyal anlamda, ekonomik anlamda yeni oluşumlar, yeni kararlar ve yeni yasalar diye, e, yorumlayabiliriz. Daha da detaylı yorumları zaten yazılarımda yazıyorum.
Evet, e, Masal Hanım demiş ki bir hastalık varsa Jüpiter büyütür mü?
E, Jüpiter'in her şeyi büyütebilme özelliği vardır, evet. E, fakat Jüpiter'in aynı zamanda iyicil olmasından kaynaklanan, e, bir tarafı da vardır. Şimdi bir hastalığın iyileşebilmesi için önce onun zaten ortaya çıkması gerekiyor. Onu bir keşfedilmesi gerekiyor. Çünkü vücutta hastalığı eğer saklama potansiyeli de varsa, bu gizli hastalık türünden bir potansiyel varsa, Jüpiter'in gelip de o konuyu meydana çıkartması, ortaya çıkartması aslında çok da iyi bir şey olabilir. Öte taraftan zaten kötücül bir enerji varsa, e, haritanızda sağlık açısından zaten kötücül bir etki varsa Jüpiter tabii ki gelip orayı, e, büyütecektir. Fakat Jüpiter'in, e, yani büyük iyicil olduğunu unutmayın. Burada mutlaka ki hele ki konu sağlıksa ilahi bir dokunuş vardır. Alınması gereken bir belki tedbir vardır. Yapılması gereken belki bir ön tedavi vardır. Burada sistemsel olarak konuyu sizin gündeminize getirilerek, e, hadi bu konuyla ilgilen deniliyordur. E, Jüpiter'i dikkate almak lazım tabii ki.
Evet, benim de çok beğendiğim bir soru var. Satürn döngüsünde olanlara tavsiye istiyorlar.
Ee, Satürn döngüsünde olanlar, Satürn iki tane önemli döngü yapar insana. Bir tanesi yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında, bir tanesi de elli altı yaş civarında. Şimdi tabii ki yirmi sekiz yaşındaki arkadaşa yapacağım öneri ile <laughs> elli altı yaşındaki arkadaşa yapacağım öneri aynı şekilde olmayacaktır. Fakat ben yirmi sekiz yaş üzerinden gideyim. Ee, hayatın sorumluluklarıyla yüzleştiğiniz bir evre. Sorumlulukları kabul etmeyi seçmenizi tavsiye ediyorum. Hayatın size öğretmeye çalıştığı gerçekler bazen çok sert gelebilir, bazen çok ağır gelebilir. Sizi sanki bir hayal dünyasında yaşıyormuşsunuz da birdenbire katı bir gerçeklikle yüzleşmiş gibi bir hale getirebilir. E, bunlarla baş etmek de kolay değildir fakat büyümek böyle bir şey. Yani eğer, e, insan hani ne güzel değil mi? Hep aynı kalsaydık, çocuk kalsaydık. Fakat bizler büyümek zorundayız, gelişmek zorundayız, ilerlemek zorundayız, tekamül etmek zorundayız, kendimizi, e, büyütmek zorundayız. O yüzden Satürn döngüleri bana sorarsanız böyle insanın aklının başına vay işte demek o öyle, hani hayatta böyle bir şeymiş dediği bir zamandır. E, bunu çok, e, sert yaşayabilirsiniz harita boyutunuza, potansiyelinize göre. Fakat alıcılığınızı açık tutun. Bunu yaşıyorsanız yaşadıklarınız her neyse bunların altında mutlaka bir sebep vardır. Ee, ben bunu neden deneyimliyorum, neyi öğreniyorum, neyi hayatıma koymam gerekiyor, içine almam gerekiyor sorularını sorarak giderseniz valla Satürn size muazzam güzel ödüller de verir.
Tamam. Ee, bu dönem için kadersel eşlerle tanışma ve kavuşma dönemi diyorlar. Doğru mu?
Valla şekerim, bunu en çok ben diyorum zaten. <laughs> E, iki bin yirmi iki bin yirmi iki evresi özellikle Kuzey Ay düğümü de ikizlerde olduğu sürece e, Oğlak Yengeç hattı arkadaşlar ruh eşlerini birleştirdi. Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü Oğlak Yengeç hattındayken ruh eşleri birleşti. Şimdi Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü ikizler yay hattındayken ikiz ruhlar birleşecek Allah izin verirse. E, iki bin yirmi iki bin yirmi iki evresi de, e, bunun gerçekleşme zamanlarını gösteriyor. Evet.
Birden fazla soru gelmiş. Doğum saatini bilmeyenler ne yapmalı hocam diye soruyorlar.
Güzel soru. Do- <laughs> Türkiye'de doğum saatini bilmek zaten büyük lükstür. Ee, hele ki, e, çok enteresan, e, danışmanlıklarda mesela işte kirazlar çiçek açarken işte, e, yatsı ezanından sonra gibi, e, zamanlar genelde verildiği için doğum saatini ayarlamak gerçekten çok zor. Fakat hiç doğum saatinizi bilmiyorsanız artık yapacak hiçbir şey yok. Orada, e, haritalarınızı çıkartırken güneşi birinci ev üzerinden koyarak çıkartmanızı tavsiye ediyorum. Güneşi birinci ev üzerinde alarak çıkartın. Eğer üç aşağı beş yukarı, e, bir, e, gününüzü de biliyorsanız, e, doğum saatini on iki olarak da alabilirsiniz. Böylelikle zaten, e, M C tepede oluyor. Yani meridyen tam tepede oluyor. E, en rahat yöntem bu şekilde olabilir.
Şöyle bir soru var. Tarot derslerini bir kere almak sonrasında bakabilecek düzeye getirir mi?
Valla getiriyor. Hatta benim öğrencilerim öğretmenlik yapabilecek düzeye de gelebiliyorlar. Ee, ama ben her zaman şunu söylerim. Tarotu hiç, e, almayıp da yeniden ilk defa Alacak arkadaşlar için. Kendinize zaman verin. Normalde benim derslerim on hafta sürüyor zaten, iki buçuk ay. O iki buçuk aylık, e, eğitimi aldıktan sonra kendinize iki ay ile altı ay arası bir zaman vermeniz gerekir. Çünkü o kartlarla bir hemhal olma, bir haşır neşir olma halinin çalışması gerekir. Her zaman da, e, şunu da söylerim gene tarot öğrencilerine. Önceden bir tarot geçmişiniz olabilir. Fakat benimle derse başladığınız andan itibaren bütün bilgileri sıfırlamanız gerekir. Yani hiçbir şey bilmiyorum ben noktasında derse girmeniz lazım. Çünkü dolu kabı dolduramazsınız. Önce o kabın boşalması lazım. Önce bir bilincinizi, akışı rahat bırakın, alabileceklerinizi alın, sonra gerekirse geçmişle birleştirirsiniz derim. Ee, evet gelebilir. Bu tabii ben her zaman söylüyorum, tarot arkadaşlar sezgi kasının çalıştırılması gibidir. Nasıl biz bir spor salonuna gidip de böyle kol kası çalıştırıyorsak, e, tarot kası da sezgilerimizi kullanarak çalıştırabileceğimiz bir şey. E, tarotun bir de şöyle güzel bir tarafı var. İçinize gelen hissiyat neyse onu bulmayı öğretiyor size ve o hissiyatı takip etmeyi öğretiyor ve o hissiyata güvenmeyi öğretiyor. Ee, böylelikle bir başka dışsal bir etkiye ihtiyaç duymuyorsunuz. Yani birisi size bir akıl versin, birisi size bir şey söylesin duygu ve düşüncesinde olmuyorsunuz. Birisinden ihtiya-, destek ihtiyacı duyduğunuzda kendi içinize dönüyorsunuz. Kendi kendinizden destek alıyorsunuz ve bu bana göre hani taşıma suyla değirmen dönmez prensibini çok güzel anlatıyor. Kendi içsel bilgeliğim, kendi içsel hissiyatım bana, e, yol verdiğinde, ışık verdiğinde zaten ben kendim için doğru olanı yaparım. Çünkü kendi üst planımdan bilgiyi çekiyorum, bir başkasından değil, e, noktasına gidiyoruz.
Şimdi çok sorulmuş olan şeyi soracağım. Eğitim bilgisi istiyorlar. Uranyen Ast-, e, Uranyen Astroloji'yi ne zaman açacaksın? Veya işte dersleri nasıl senden alabilirler? Danışmanlıkları nasıl alabilirler?
E, ben Uranyen Astroloji derslerini arkadaşlar senede iki kere açıyorum. E, bir tanesini açtım zaten Ekim ayının başında. Şu anda devam ediyoruz. Bir tanesini de on dört Ocak'ta açacağım. on dört Ocak, e, Perşembe günü hem gündüz sınıf dersleri açacağım. Burada okulda, İstanbul'da olan arkadaşlar gelebilirler. Hem de aynı günün akşamında, e, online dersler açacağım. Bunun için de zaten sürekli, e, postlarda yayınlıyorum ama, e, eğer, e, ders almak isteyen arkadaş, mesela bu Uranyen Astroloji yolculuğu dokuz aylık bir yolculuktur. E, toplamda bir yıllık bir eğitim. dokuz ayı temel Uranyen, öteki tarafı ileri Uranyen diye ayrılır. Fakat temel Uranyen'i temel astrolojiyle karıştırmayın. <laughs> En çok karıştırılan konulardan bir tanesi bu. E, çünkü, e, Uranyen astroloji bir uzmanlık alanıdır. Sizin zaten orta seviyeden, e, bir astroloji bilginize sahip olmasınız lazım ki Uranyen almaya gelebilirsiniz. E, bu eğitimlerim de zaten dediğim gibi, e, on dört Ocak'ta başlıyor. Eğitimde bizzat ben veriyorum. Zaten video kayıtlarımız var, ders programımız var. Yani aklınıza gelebilecek her şey var zaten. E, telefon numarasını da vereyim.
Evet.
sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış yirmi altmış iki.
Hem danışmanlık hem de eğitim için bilgiye geçebilirler.
Hem danışmanlık hem eğitim için arayabileceğiniz numaradır.
İkiz ruh ve ruh eşi arasındaki farkı soruyorlar hala. <laughs>
Ha, ikiz ruhla ruh eşi. Bu soruyu soran da ben ruh eşiyim. Önce onu anlatayım. Ee, soruyu sor, bu soruyu kendinizde düşünüyorsanız bilin ki bizler birbirimizin ruh eşiyiz. İkiz ruhla ruh eşi arasındaki en temel fark, ruh eşi şudur arkadaşlar. Aynı dünya planında aynı zamanda doğduğunuz herkes. Şu anda dünyada diyelim sekiz milyar insan var ya, o sekiz milyar insanı tek bir organizma olarak düşünün. O tek bir organizmadaki herkes birbirine bağlı. Biz aynı atmosferi, aynı zaman dilimini, aynı yüzyılı, aynı gezegeni aynı anda paylaşıyoruz. Dolayısıyla biz zaten birbirimizin ruh eşiyiz. Buradaki eş mantığını kadın erkek olarak almanızı istemiyorum. Çünkü ruh eşi formatı birbirine destek olarak gönderilmiş ve tekamül düzeylerine yardım etmek amacıyla ruhların birbirine destek olmasıdır. Dolayısıyla herkes herkesin ruh eşidir. Ee, yaşam planı içinde annemiz, babamız, çocuklarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, ülkemiz, milletimiz, toplumumuz, dinimiz, aklınıza gelecek her şey. Bunların içerisinde ikiz ruh bağlantısı, dualite prensibi gereği dünyaya tekamül etmek için inen ruhların eril ve dişil kutuplar olmak üzere ikiye bölünmesiyle oluyor. Ve e, hayat planına indiğiniz andan itibaren o kutuplaşma sebebiyle eril ve dişilin o eksi ve artı kutuplar sebebiyle her zaman bir diğerine doğru giderek tamamlanma enerjisi duyuyorsunuz. E, ikiz ruh da o sekiz milyar insan içerisinde benim birebir kutbum olan insanı bulmak demektir. İkiz ruhları bulmak, onlarla karşılaşmak kolay değildir. Hadi karşılaştınız diyelim, onlarla aynı frekansta bir yaşam planına sahip olmak kolay olmayabilir. E, bu noktada ikiz ruhlar ruh eşlerinden çok daha zorlu bir takım yaşam sınavlarını veya yaşam dinamiklerini içine alır. E, o yüzden ikiz ruh yolculukları her zaman ruh eşlerine oranla daha sert, daha zorlu olandır. Fakat o da eğer size nasipse dünya planının içerisinde mutlaka bir araya getirilirsiniz, kavuşturulursunuz, buluşturulursunuz, birlikte tekamül edebilirsiniz. Tekamülde bir üst noktaya sıçrayabilirsiniz. Yani sonsuz olasılıklar içerisindesiniz. İkiz ruh ve ruh eşi e, sadece kadın erkek ilişkileri açısından değerlendirmek çok büyük hata arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tabii ki bizler hani doğduğumuz andan itibaren hep bir diğerinde kendimizi tamamlama ihtiyacı duyuyoruz. Fakat hayat bunun çok daha ötesinde algılanmalı.
O zaman eriller için üç kart, dişiler için üç kart alıp yayınımızı bitirmeyi öneriyorum.
Aa, çok güzel oldu. Olur. Eril enerji için üç kart mı?
Evet ve dişil enerji için de üç kart.
Peki, bakalım bugün eril enerji ne diyormuş? Eril enerji diyor ki, kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum diyor. Eril enerjiler sevgi dolu.
Hatun ben geldim, kapıyı aç diyor. <laughs> Evet ve nihayetinde ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum diyor. El enerjiler. Peki bakalım diş...
Çok duygusal bir el- enerji var bugün sanki.
Ee, ama zaten bunu ben hani son açılımda da söylemiştim. Eğer seyretmişse arkadaşlar zaten eril enerjiler gayet yüksek duygu frekansındalar. Bakalım dişil enerjiler neredeymiş? Koşulsuz sevgide ya <laughs> yaşlanmışlar artık koşulsuz sevgiden. Ee, şimdi yanımda ol ya da olma kartı çıktı. Temel olarak dişil enerji kendini yalnız hissediyor olabilir. Ee, Lilith, kıskançlıklar çok ön planda olabilir. Partnerin ne yapıyor olduğuna, ne ediyor olduğuna, e, başkalarıyla nasıl ilişkileri olduğuna dair bir takım sorgulamalar içerisinde olabilirsiniz. Hiç bu topla, bu hiç buna düşmeyin ve trip atmayın. <laughs> Sen bilirsin. Sen bilirsin. Dişil enerjiyi yorgun gördüm, tripli gördüm. Ee, ruhsal olarak yalnız ve yaşlanmış hissettiğini gördüm. Bu, bunu hemen değil.
Herkes bizimle aynı fikirde. Bu arada dişiler yazıyor.
Ee, ben hemen değiştirmek için bir kart çektim. Bu böyle nedir bu böyle diye. Birlik havuzu çıktı. Arkadaşlar birlik havuzu kartında şöyle diyoruz. Ee, farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevebildiğimize. Demek ki dişil enerjinin öğrenmesi gereken konu e, farklılıkları kabul edip karşımızdaki kişiyi olduğu gibi sevebilmek. Beni böyle sev seveceksen. <laughs>
<laughs>
Öyle değil mi? Kimin de bu şarkı? Orhan Gencebay'ın değil mi? <laughs> Beni böyle sev seveceksen şarkısı şu anda erillerden dişillere gelsin. <laughs>
Tamam hocam, teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İnşallah daha sonra gene başka canlı yayınlarda buluşalım. Hoşça kalın.